Biliyorsunuz aslında dünyanın etrafında saran bir gaz küre var. Buna atmosfer diyoruz. Bu atmosferin içinde de bir takım gazlar var. Bu gazların başında gelen karbondioksit aslında atmosferin sıcaklığını hapsedip dünyanın ortalama sıcaklık seviyesinin 15 derecede kalmasına neden oluyor. Eğer atmosfer diye bir şey olmasaydı etrafımızı saran, o zaman bu yaklaşık 33 derece daha soğuk, yani eksi 18 santigrat derecede bir sıcaklık ortalaması olacaktı dünyanın üzerinde. Ve bu da yaşanabilecek bir sıcaklık değil. Yani hiçbir organizmanın eksi 18 derecede yaşamını sürdürmesi söz konusu olmayacaktı. O yüzden bu atmosferin sağladığı sera etkisi diye adlandırabileceğimiz doğal sera etkisi, dünyanın yaşamını sürdürmesi için gerekli olan bir ortamı ortaya koymuş durumda. Peki bu karbondioksit var ama biz bunu daha da fazla artırırsak, atmosfere daha fazla karbondioksit atarsak ki fosil yakıtlarla bunu sağlıyoruz büyük ölçüde, bu işte ilave bir sıcaklık artışına sebep oluyor. Bu sıcaklık artışının 2 derecenin üstüne çıkması durumunda geri dönülemez bir tetikleme mekanizmasının tetiğinin çekilmesinden bahsediyoruz. Buna bir sera etkisi diyoruz. Zaten atmosferde bir karbondioksit salınım ve dengesi var. Ama ilave olarak yaktığımız fosil yakıtlarla bunun miktarını biraz daha artırdığımızda bu iklim değişikliği denen, sizin de başta jenerikte gösterdiğiniz felaketlerin zincirleme olarak birbirini takip edeceği bir döneme doğru gidiyor. Peki neler var iklim değişikliğine, hangi kaynaklar oluyor? İsterseniz bir sonraki slayta geçebiliriz.
Geliyor şimdi ekranlara bir taraftan.
Karbondioksit var atmosferde, başlıca sera gazı dediğimiz. Onun yanında metan var, azot oksitler var ve bunun en büyük kaynağını enerji üretim faaliyetlerinde yaktığımız fosil yakıtlar kaynaklanıyor. Yaklaşık %20'lik kısmı da trafikten, araçlardan kaynaklanıyor. Sanayinin payı karbondioksit emisyonlarında %13, yani trafikten çok daha düşük. Tarımdan kaynaklanan özellikle azot oksitlerle oluşan kirliliğin payı %11, atıkların depolanması sırasında da %3'lük bir katkı payı var. En büyük katkıyı da karbondioksit veriyor ve fosil yakıtlardan kaynaklanıyor. Yani iklim değişikliğinin en birincil nedeni aslında fosil yakıt yanması diye adlandırabiliriz.